Merhaba arkadaşlar. Bugün Transformice'de çok az bilinen, hatta neredeyse hiç bilinmeyen bir mini game, yani game mode tanıtacağım. Şimdi oyunda defans yapıyorsun. İlk baş şey yapayım. Bana bu video çekmem için yardım eden Tiger V ve Upak'a çok teşekkür ediyorum. Ben Harry Alp. Öncelikle bu oyunda defans yapıyorsunuz. Nasıl defans yapıyorsunuz? Şimdi oyunda bir peynir var ve fareler o peyniri almaya çalışıyor. Şaman da gözükmüyor ama tam şu kısımda 3 tane eşyası var. O eşyaları kullanarak şu şekilde defans yapıyor ve bizim o peyniri almamıza yardım etmiyor. Yani bizi engellemeye çalışıyor. Biz de bu engelleri aşarak o peyniri almaya çalışıyoruz. Böyle drag, sadece şunlar var. SP yani spawn, drag ve top var. Bu üçünü kullanarak bizi engellemeye çalışıyor. Ve peynire ulaştığımızda şuradaki cheese yeri bir artıyor. Şimdi bir, ben girersem 2, bir kere daha girersek 3 olacak ve The Mice Win yazacak. Yani fareler kazanıyor, biz kazanıyoruz. Eğer biz bunu 3 yapamazsak, kesin yaparız ama 3 yapamazsak şaman, yani The Shaman Win yazar. Şimdi oynayalım. Aa, bir arkadaş da, hatta iki arkadaş daha geldi. Devam edelim. Ah, düştüm. Video çektiğim için bilgisayar biraz kasıyor. Bazen spawner biraz geç spawnlıyor. Şöyle üzerine bakayım. Hadi. Spawnlamadı ya. Ha. Ne güzel ya. Evet. Şimdi sanırım şaman kazandı demin. Devam edelim. Biz yeniden peynire ulaşmaya çalışıyoruz. Aslında ben bu oyunun proyum. Ama video çektiğim için çok kasıyor ve düşüp duruyorum.
Bu oyunu ben nereden öğrendim? Form X'de dolaşıyordum. Dolaşırken bu game modu gördüm. Baktım ondan sonra çok eğlenceli bir oyunmuş. Ben dedim oynayayım. Ondan sonra bir girdim, hiç kimse yok. Öbür gün girdim, yine hiç kimse yok. Ben dedim ki arkadaşlar biz böyle bir tanıtım videosu yapalım dedim. Sağ olsun onlar da tamam dedi, yardım ederiz dedi. Eyvallah. Ya ben geçemedim ya buradan. Of Allah. Bak geberdim. Şu anda klavyesi tok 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 diye geliyor. Çok kötü. Hadi ya, geçemedim. Şimdi bir de şey var. Farelerin sayısı arttıkça size ulaşma sayısı da o kadar çok oluyor. Üf, çok feci kasıyor ya. Eğer anlamadıysanız yeniden şaman olunca, yani benim peynir ulaşma olmayı anlamışsınızdır ama şaman olmayı anlamadıysanız H'ye basarak karşınıza şöyle bir map gelir. Şimdi şu 3 araç gereç var ya, points var. Bu 6 points'e giriyor. Bunu kullanınca 6 point'iniz gidiyor. Bu 3, bu da 8. Şimdi nasıl kullanılıyor? Mesela diyelim drag. Ice'e basıyoruz. Bir yere basıyoruz, ondan sonra bu oluşuyor. Eğer bunu istemiyorsanız, bunu yapmak istiyorsanız bunun üstüne yeniden basıyorsunuz. Ice, bir daha basıyorsunuz. O zaman da bu oluşuyor. Şimdi yönlendirmeye gelirsek buna basıyoruz. Herhangi bir yere basıyoruz. Ama nereye yapmak istiyorsak. Ondan sonra mesela şu tarafa mı gitmesini istiyoruz? Bu tarafa basıyoruz. Bu tarafa mı gitmesini istiyoruz? Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Öyle, o şekilde. Yani çok kolay bir oyun. Ama çok kolay fare olunca biraz zor oluyor. Çünkü deli defanslar yapıyor. Hatta ben dün de oynadım bunu. Bir adam geldi. 20 tane falan drag yaptı böyle. Çok zordu. Allah bak yine öldüm ya. Bilgisayarda biraz kasıyor. Nereye gittiğimi anlayamıyorum. Çok eğlenceli bir oyun. Bak şaman kazandık. Kazanamadık ya. Al işte. Sanırım şimdi ben şaman olacağım. Yok. Ben biraz sonra şaman olurum. Bir kişi gitti. Yine başladım. Şöyle bir şey yapayım da haber vereyim de. Aa, öldüm. Hadi yapayım.
Şimdi ben video çekmeseydim tam 7 kere falan girmiştim şimdiye kadar. Sandalye beni deli ediyor ya. Cırdayıp gıcıklayıp duruyor. Çık hadi çık. Hadi bu oha. Ordu kurmuş bildiğin. Defans yapmış. Ciddi defans yapmış. Aa, Allah. Geberdim. Bildiğin duvar örmüş ya. Nasıl geçeceğiz biz oradan? Daha sıfırız. Bir daha bir dakika. Ay, uykum geldi. Daha yeni uyandım sabah köründe. Sandalyede gıcırdaması ilgili. Bak gel bir de buraya at. Allah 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 Allah. Gebereceğiz şimdi. Artık tamam, kesin yenildik. Zaten 45 saniye var. Of. Adam duvar ördü ya, şuna bak. Kalkan yaptı kendine. Bak. Ya bu niye aşağı gidiyor ya? Oha. Bir de oraya kurdu. Su bizi neden yere çekiyor? Baksana yere düşüyor. Şöyle. Bak yere düşüyor ya. Niye bu yere düşüyor? Anlamadım. Bak kazan, oha şuna bak. Ordu kurdu, ordu. Üçüncü Dünya Savaşı'nı yarattı. Üf. Bundan sonra ben şaman olacağım herhalde. Allah belanı. Ya şu kasması var ya, ben şu anda bitirmiştim. Size kasmıyor diye gözükecek ama ben de kasıyor. Bak ya. Bug oldu. Düşüyor sandım, düşmedi. <coughs> Ay şurada. Yukarı koş. Allah. Bir kişi daha mı geldi? İnşallah olmaz. Allah bak yine düştüm ya.
Bir kişi daha geldi. Ben zaten bunu dün girdim neredeyse. Transformice'nin dörtte biri bunu öğrendi. Yani ben de diğer kalanı da öğrensin yani. Dörtte biri kesin öğrenmiştir zaten, biliyordur. Da bazı bilmeyen arkadaşlar vardır. Ben gibi mesela. Ben de onlar için, onlar da öğrensin diye böyle bir şey yaptım yani. Can sıkıntısı yani. Hadi hadi gireceğim. İnşallah kasmaz atlarken. Allah Allah.